Basketbol maçından eve dönüyordu. Karşıdan karşıya geçerken araba çarptı. Ağır yaralanan 16 yaşındaki Zeynep Naz Sarıkaya 10 gün yaşam mücadelesi verdikten sonra öldü. İddiaya göre çarpan sürücü hem ehliyetsizdi hem de aşırı süratliydi.
Zeynep'in odası.
Kaza 9 Ekim 2024'te Bursa'da yaşandı. Lise son sınıf öğrencisi Zeynep'e çarpan 19 yaşındaki sürücü kaza sonrası kaçtı ama sonra teslim oldu. 50 gün cezaevinde kaldıktan sonra tahliye edildi. 2 yıl 8 ay cezaya çarptırıldı.
2 yıl 8 ay gibi bir ceza aldı şahıs ama indirim indirim olduğu için hiç bir ceza almadan sokakta gezebiliyor şu an. Yurt dışı yasağı bile yok yani. Şu an serbest. Hiçbir kaçınmada bulunmuyor. Ne fren, ne selektör, ne bir sağ tarafı boş oraya kaçayım diye. Yani azıcık direksiyonu kırsa Zeynep şu an yaşıyor olacaktı.
Bilirkişi raporunda ehliyetsiz sürücünün 82 km hızla gittiği belirtildi. Ancak o kavşakta hız limiti 30 kilometreydi. Mahkemede kazada ölen Zeynep'in kırmızı ışıkta geçtiğini belirtti. Ona da %75 kusur buldu. Anne Sarıkaya kazanın gerçekleştiği Fatih Sultan Mehmet Bulvarı'ndaki ışıkların yanıltıcı olduğu düşüncesinde.
Bu iki araçlar duruyor, yukarısı bomboş. İki yolu iki şeridi geçtikten sonra şu aracın yanına geliyor Zeynep arkadaşı. Yukarıdan aracı fark ediyor, kendilerinin kırmızı yandığını fark ediyor, duruyor. Ama Zeynep bu arkadaki araçlar da hareket edince Zeynep paniğe kapılıp öne atlıyor. Olay bu kadar. FSM bulvarındaki bu lambalar aldatıcı. Sarı oldu. Kırmızı oldu şu an. Karşıya yeşil hala.
Sarıkaya ailesi sürücüye verilen 2 yıl 8 aylık hapis cezasına itiraz etti. İstinaf Mahkemesi'nden karar bekleniyor.